Ankara'mıza, başkentimize hayırlı olsun.
Hepimize inşallah.
Tabii bu adaylığı bize aday olmamızı ve aday olmamızı sağlayan Sayın Cumhurbaşkanımıza, teşkilatlarımıza, Cumhur İttifakı'na, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey'e, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanımız Mustafa Destici Bey'e, Ankara İl Teşkilatlarımıza, her partimizin mahalle başkanlarının hepsine teşekkür ediyorum. Ayrıca tabii Ankara'da yapılan anketler var. Her partiye mensup olup Altınok olsun, oy vereceğim diyen bütün Ankaralılara teşekkür ediyorum. Çünkü biz bütün Ankara'nın hizmetkarı olacağız. Ankara hak ettiği ve layık olduğu hizmetleri alacak. Ankara milli mücadelemizin başkenti. Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin başkenti Ankara'mız. Hak ettiği yerde mi? Değil. Layık olduğu yerde mi? Değil. Ankara'mızı bir dünya başkenti yapacağız. Birçok eserler ve birçok hizmetlerle. Asla ayrımcılık yapmayacağız. Herkesin hizmetkarı olacağız. Bütün şehrin hangi partiye oy verirse versin vatandaşlarımızın vereceği oya, iradesine saygı göstereceğiz. Falan partinin belediye başkanıdır diye hiçbir ayrım yapmayacağız. Bütün Ankara ilmik ilmik dantel gibi nakış nakış eserler ve hizmetlerle öreceğiz. Bu eserlerimizi ve hizmetlerimizi açıklayacağız tabii ki. Yani 100. yılı Cumhuriyetimizin devirdik. İkinci yüzyılda başkentimizi Atatürk'ün söylediği gibi ülkelerin tekamülü şehirlerin medeniyetinden geçer. Dolayısıyla bu kadim şehri, başkentimizi nice eserler ve nice hizmetlerle donatacağız. Ankara çok şey kazanacak. Hayal edilemeyen hizmetler. Ama bunların hepsini gerçekleştireceğiz. Söz verip yapmayanlardan değil. Verdiğimiz her sözü yapacağız. Ama vermediğimiz vaatlerimiz de olacak bunların içerisinde. Keçiören'de bunları yaptık biliyorsunuz. Keçiören Ankara'da en çok gecekondusu olan ilçeydi. Bir gecekondu şehrinden birçok güzelliklerin merkezi haline getirdiğimiz bir şehir oldu. Gecekondu problemini çözdük ama Ankara'mızın akciğeri oldu. Bir turizm merkezi oldu. Ama nice eserler, nice hizmetler yaptık. Az bütçeyle bunları yaptık. Keçiören Ankara'mızın nüfus olarak 6'da biridir. Fakat bütçemiz Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesinin 45'te biridir. 45'te bir bütçeyle Büyükşehir'den daha çok iş, eser ve hizmet yaptık. O 45 misli bütçeyle düşünün Ankara'ya nice hizmetler, nice eserler yapacağız. Herkese, her kesime dokunacağız. Sosyal belediyeciliğimiz olacak. Emeklilerimiz canını sıkmasınlar. Onlara da çok müjdemiz olacak. Her kesime, gençlerimize, her kesime. İnşallah 21. yüzyılın O muhteşem bir dünya başkenti yapacağımız projelerimizi yakın bir zamanda basın ve medyayla, kamuoyuyla paylaşacağız.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar. Çok sağ olun.
Allah hayırlı olsun.